Merhabalar. Kalktık. Dün akşam kıyma kavurmuştuk. Onu çekmeyi unuttum gerçi. Kıymalı yaptıracağız. Burada da taneme peynir var. İçerisinde yumurta, tereyağı, peynir oluyor. Tanem kıymalı sevmiyor. Peynirli yediği için. Ortalama büyük bir ihtimal 2 tane de oradan çıkar. Kıymayı yaptırdıktan sonra anneme gideceğiz. Annem de kahvaltıyı yapalım dedik. Annemin yapacağı yastık buraya. Burayı ben bu şekilde ahşap olarak gri ile ahşaplı takım yapmak istiyorum. O şekilde halıyı da jüt bir halı almayı düşünüyorum. Bu şekilde kombini sağlayacak. Ama bugün bozuk gibi, sanki yağmur yağacak. Çocuklar bugün annemde kaldılar. Tanem de Baran da. Tanem ödevini yapmamıştı. Şimdi ödevini hazırlayacağım, onu da götüreceğim. Ben hazırlandım, çıktım şimdi. Erkan aşağıda. Pideyi verdi, o pideyi yaptırdı. Ben de şimdi gidiyorum. Çıktık, gidiyoruz. Evet, şimdi ben Erkan'ı bekliyorum. Erkan arabaya bakıyor sanırım. Pideyi bekliyoruz. Pide burada yapılıyor. Yarım saat 45 dakikadır bekliyoruz. Eşim hala bekliyor orada. Yağmur başladı birden ama ıslanıyor sanırım o. Abisi de geldi. Abisinin evde kızı bekliyor. Ona da vereceğiz. İki tane ona veririz. Genelde Erkan iki tane her hafta sonu veriyor. Çıktı şimdi. Anneme geçiyoruz. Takılı ya. Hı.
Yoruldum. Nefes nefese kaldım. Kız.
Ben gelene kadar çocuklar kapıyı.
Kız ne
Ayağım gelmiyor, zorla geliyor. Kapıyı Ninni ninni gidiyorlar
Anne ben pizza yedim.
Pizza mı yedin?
Bu ne?
Bir de yiyecektin ya.
Bu ne?
Dur orada senin dersin var bak hemen.
Diyor kızım. Ben havaya bakacağım mı? O pizza mıydı? Ya onu durduramadım. O ben dedi pizza yiyeceğim ben de.
Tanem.
Ben ne zamandan beri dedi pizzayı istiyordum dedi. Ha bunu.
Baran'ı kaldırmadın mı? Psikolojik herhalde onunki.
Evet, başım ağrıyor diye ağrı kesicisi bitti.
Psikolojik. Sürekli kendine baş ağrısı.
Sürekli baş ağrısı ve başım ağrıyor diyor. Şurubu veriyorum, şurup bitti yani.
Getir.
Bir daha gelirken getir buraya da burada da bulunsun.
Yağmur yine başladı.
Hı hı. Çayı getir buraya da biraz çay içeyim. Sen de içecektin. Senin telefonun o.
Bakayım sen.
Söz vermiştim.
Tamam, giderken babamla birlikte gideriz. Araba babam da bende değil.
Tamam.
Şu an yağmur yağıyor. Yağmur yağmasa giderdik ama.
Yürüyerek mi?
Yağmur yağmasa giderdik. Ama şimdi yağmur çok yağdığı için mecbur.
Yağmur mu yağıyor?
Evet, gidemiyoruz.
Hı.
Ama diyor kötü olabilir diyor. Kadar Necla teyzemlerdeydi tanem. Bir şey yapmış, al dedi anne dedi. Bakayım dedi.
Burada çok az görünüyor.
Bakayım.
3, 2, 1.
Bir. Oy kurban oldum. Bu kim?
Siyah yoktu. Siyah.
Siyah bu anneannen olmuş o zaman.
Ne?
Anneannen sarı ya.
Sen anneanne mi çizdin, beni mi çizdin, emin misin?
Ben çizdim ama siyah yoktu. Siyah renk yoktu.
<laughs> Ama o sarı olmuş, anneanne olmuş o.
Ama siyah renk yoktu.
Tamam. Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Hani eskiden bu renkteydim ya.
Evet.
Onu çizdim.
Ha, teşekkür ediyorum anneciğim.
Önemli.
Ay, kurban oldum.
Siyah olmadığı için bu aklıma geldi.
Seni yerim ben. Evet, Özhanlar geldi. Songül. Bebişimiz geldi. Aden şu an Erkan'a alışmaya çalışıyor. Bu arada anneannem Necla teyzem de burada. Esra Sultan, ne yapıyorsunuz? Çok güzelsiniz hanımlar. <laughs>
Sağ ol, teşekkür ederim. Kıvırcıklı.
Sen ne yapıyorsun anne? Pide mi attın?
He.
Ben de makinenin şeyi bitmiş ya.
Neyi?
Bulaşık makinenin son şeyi bitmiş, alınacak.
Ha, benimki de azdı.
El tencereye ki de onu aldı geldi, kirli aldı geldi. Öbürü bitmiş. Makinenin top şeyi bitmiş. O alınacak.
Bir de çok da pahalı ya. Çok da pahalandı.
Evet. O güçlü mü?
Çok bayağı. Yüksek fiyatları.
Ben unuttum işte bak ana. Ya yarın bakarım bilmiyorum.
Bizde de tükendi de merak ettik ki.
Makinenin sonu bağlı ya.
Evet.
Yok bizimki çamaşır makinesi.
Aç bak, aç bakayım. Tat alıyor.
Sen sor, sen sor.
Aşkım.
Annem buradadır.
Bal kızım.
Telefon açtı geldi çocuk ağlasın bırakacak. Çocuk ağladı bir de telefon açtı.
Ben gideceğim.
Ablam alır da
Gel, ben gideceğim. Hadi gel. Gel, ben gideceğim. Şöyle gel gel gel. Hoppala.
Gözü orada.
Ne oldu?
Gözü bunda.
Hı, şimdi barıştık.
Alıştı. <laughs> İlk geldiği zaman çok ağladı. Çıs çıs çığırıyordu.
Aa, büyük kaçar ha, dikkat eder.
Hepsini değil. Hepsini değil.
Yiyemezsin kızım, bizde bu şey oldu.
Sen şey bayatlamış mı?
Bayatlamış.
Hmm.
Hiç beni aramıyorsun.
Bayatladığı zaman da lastik gibi oluyor. Çünkü yok, bitti.
Şey var ya, demek ki bir tane şey vardı ya.
Bitti ya.
Şey ver.
Bu krakerler daha iyi.
Şey vardı ya.
Neyi?
Tutku mutku vardı ya.
Hepsi buradaydı. Şu.
Yumuşak bir şey lazım.
Yumuşak bir şey ha.
Sonra
Nasıl da bakıyor.
Isırsın.
Konuştuk sonra.
Aferin kızım.
Ta o çok 1,5 hafta önceydi.
Niye bayatlamış, ağzı açık kalmış.
Ondan sonra ben yatar uyuyayım yatar.
Bayağı ısırdı yiyor.
Isırdın, dur bunu ye.
Gitme gözümden.
Ye kızım ye.
Demek ki ben
Nasıl bakıyor? <laughs>
Çektirdiklerini anne.
Yaz göğüslere bak maşallah maşallah, evet.
Bak barıştık şu anda.
Pis gevetleri diyor.
Nasıl da yiyor.
Dişleri var önlerde.
Anne dişlerini gördüm.
İçini de güzelce yıkadım, süngerini falan. İyi çekiyor şimdi değil mi?
Şu an çok iyi çekiyor. Hatta kıstım şeyini, ayarını.
Ayarını kıstım. He. Çünkü
Kıstım, şu halı kalkıyor gitmiyor çünkü.
evet, çünkü yıkadım.
Bak eli süpürüyor bak. Bak.
Güzelce yıkayıp kuruttum.
Bak. Kız makinenin sesi hiç çıkmıyor yani güzel.
Çıkıyor normalde şey.
Yo, sesi çıkmıyor. Hayır bunun. Sevcan ayarı ben bunu niçin aldım ben bunu? Video çekerken ses çıkmasın diye aldım. Yok, çıkmıyor öyle.
Yo yine de çok az ses geliyor.
Bunda az çıkar ses öyle.
Çok az.
Seni başka bir makineler var.
Çok değil ki.
Apartmanı inletiyor.
Aynen aynen.
Alt katlı daire, üst katlı daireyi inletiyor.
Aynen.
Ben bunu sessiz şey için aldım.
Ben köyden bir şey yaramıyor ya.
Mesela şey çekeyim mi? Video çekeyim mi?
Bana evde lazım, evde o kadar buradaki.
He, rahatsız olmasın insanlar diye o yüzden bunu aldım ben.
He, iyi yapmışsın.
He.
He, böyle köyde komşulara dedim. İzliyor musun dedim. Esra'yı izleyeyim dedim.
Niye kızıyor?
Biz bu sene onları şeye götüreyim ben dedim.
Ha o yüzden. He.
Ne o?
Çekim gücü.
Kayalıköy'e götüreyim dedim. Gezeceğim dedim.
Çekim gücü bayağı yüksek herhalde.
Şey dedim ki ulan dedim bizi de götür dedim. Şu anda götüremeyeyim dedim. Onları götüreyim dedim.
<laughs> Yavrum benim.
Borcum da çok var, borcum da var.
He.
Sen mobilya aldım abi.
He he he.
Şaka yapıyorum değil mi?
He.
Ya anne!
Tamam yavrum, sen de gelirsin. Efendim anneciğim.
Ya sen nereye gidiyorsun, ben gidemiyorum.
Tamam, seni aldıktan sonra giderim.
Evet.
<laughs> Gördünüz, kızımı niye çağırmıyorsun Songül?
Hayır okulda olur ya ondan.
Bana da ver bir bakayım ben de.
Bu aslında böyle çalışmıyor
Annen
Bana da verebilir misin?
değil mi şimdi?
bir çalışıyor da şey kalıyor.
Bekle.
Anam bunu hiç bilmem.
Kalan var çünkü.
Gel.
Anam anam hiç bilmem.
Ver.
Ben korkarım.
Al.
Bir şey unutmadık değil mi?
O da hemen şura taşıyordu.
Hadi bakalım. Hadi Elif Su alayım ben çocuğu.
Şura taşıyordu. Şimdi Songül teyzen dönüp.
Hadi görüşürüz. Bay bay. Hadi Aden de öpsün.
Sen öpeceksin kız. <laughs>
Öpüyor bir de. Tamam hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Haberleşiriz.
Tamam.
Elif Su konuşuruz.
Aha, tamam yavrum. Tamam.
Konuşamadık.
Aha, tamam yavrum. Hadi görüşürüz.
Tamam görüşürüz. Hadi bay bay.
Bay bay. Dikkat et.
Elif bebek yokken ben niye gelemiyorsun? Bebek varken, ay, bebek yokken hep ben geliyorsun.
Sen arayamayacaksın değil mi o Murat'ı?
Neyi? Murat'ın numarası. Anneme tabloyu getirdim. Bana söyledik, balon getirdi. Pardon, özür diliyorum. Şimdi buraya takacağız. Esra Sultan.
Evet.
Hoşuna gitti mi?
Şu an çok mutluyum.
<laughs> Mutlu oldum.
Çok mutlu. Allah muradını versin. Allah tuttuğunu altın etsin. Gül gümüş zengin etsin.
Erkan ayaklarını değiştiriyor da tekerlekli.
Erkan ayaklarını değiştiriyor. Gitti televizyonun arkası aldı geldi, bu televizyonu takacak.
Allah razı olsun.
En önemlisi şu, sürükleyemeydim.
Evet.
Ya bunun tekerlek takması. Ondan sonra da abiye de şeyi takacak.
Tablo takılacak.
Senin tablonu takacak. Benim el emeğim gözüm. Hayır çok.
Şevval sen ne yapıyorsun orada? Bıraktın mı? <laughs>
El emeği göz nurunun da var orada.
Anne yapmış. Ablam bana da verecek.
Öyle mi? Sana mı söz verdi? Ne örecek?
Battaniye.
Battaniye. Işığı daha güzel oluyor.
Gün ışığını aldım. Ay çok mutlu oldum ya, çok.
Annemdeki mutluluk. Sevinç gözyaşları.
Çok mutlu oldum.
<laughs>
Vallahi ya bu yapıldı. Şu yapıldı, şu yapıldı. Allah razı olsun, hepinizin ellerine sağlık.
Onu da göstereyim.
Bak bunu sen yaptın. Ama o sen bunun sende senin emeğin var.
Hadi.
Hem onun emeği var. Bak hepsinde Erkan'ın
Nasıl parladı. Şeyi görüyor musun?
Bak gitmeden
çok güzel ya.
Altını ışıkla beraber.
Çok güzel oldu.
oturmuyorum ben.
Oh. Çok çok güzel oldu ya.
Yavaş. Sen yapsan.
Yavrum sen de uğraştın, sen de uğraştın. Oo çocuğum.
Hadi bir dakika şey yapsan.
Oo. O da uğraştı.
Yapsan.
Allah razı olsun.
Allah cümlemizden razı olsun.
Çok güzel oldu, çok. Vallahi çok güzel oldu. Bunu atayım artık. Çok harika oldu, çok.
Ya bunu kapatın ya, bu göz alıyor ya.
He, ben deneyim diyor artık.
Baba.
Böyle daha iyi mi?
Bana şöyle yapar mısın?
Çok güzel oldu, çok.
Bak ne yapacaksın biliyor musun? Bak bak baba.
Çok, çok, çok.
Sen şöyle yapacaksın da ben oturacağım. Sonra benim böyle.
İyi de Erkan, bir şey vereyim haber.
Baba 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 baba.
Pideleri yaktık ha biz göz göre göre. Ben
Baba.
Yapacak bir şey yok.
pide yandı, getir.
Baba.
Şey, kıyma var az artan.
Baba.
Yumurtalı yapayım da ha burada yiyelim.
Ben karnım açtı.
Baba.
Sizler aç mısınız?
He?
Sevilcan, kıymalı yumurta.
Baba.
Yok, ben aç değilim.
Bak şöyle yapalım.
Hiç kimse şu an aç değil.
Sen bak sen böyle yapacaksın, ben de otururum. Sen beni şöyle havaya uçuracaksın.
Ya seni burada havaya nasıl uçurayım ben ya?
Anne hadi.
Ay ne kadar güzel oldu ya.
Hayır şurada, şurada, şurada o zaman. Şurada. Gel, gel, gel. Al deneyelim.
Tabii canım böyle daha güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Deneyelim.
Elime mi oturacağım?
Aha.
Evet, sonra da beni böyle uçuracaksın.
Sen
Çocuk
Ama burada değil.
seviyorsun öyle.
çocuk gibi seviniyor.
Şurada, şurada, şurada.
Orada çarparsın kafanı.
Bir, üç.
Çocuk gibi sevineyim tabii ki. Bunlarla uğraşan boğuşan benim.
İşte evet.
Götüremeyeyim öte, getiremeyeyim bir yere. Aha bak <coughs> ne kadar rahat oldu.
Güle güle kullan.
Ol, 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 ol yavrum. <coughs> Çok mutlu oldum.
Hadi görüşürüz.
Yok.
Görüşürüz.
<laughs> Yavrum benim. Yavrum benim.
Gel.
Ne haber yavrum benim?
Yapma kızım.
Ya. Hani ben ne gördüm biliyor musun? Şöyle telefonu şuraya yapıştırıyorlardı. Ama nasıl biliyor musun?
Sana poşet verdiydim ya. Hani televizyonun poşetini versene bana.
Nasıl biliyor musun? Bant koyuyorlardı. Telefonlarını yapıştırıyor. Şöyle döndürüyordu.
Tamam.
Şöyle.
Güzel geçti.
Hı.
Hangisinden? Ha bundan mı? Bundan.
Ayağıma batan ben alayım. Güzel ses çıkıyor. Dur çekmiyor. <laughs> Böyle ses çıkıyor. Babam da burayı hallediyor. Burada
Veda edelim hadi gel biz veda edelim.
Daha sağlam mı?
kanalımıza abone
Nerede?
Abone olmayı, beğenmeyi.
Ya bir tane sen niye alıyorsun buradan? Getir bana.
Aa bu değil mi onu bilirsin.
Getir. Bunu da ver.
Anne dur bir şey diyeyim. Arkadaşlar burada biz Dubai çikolatası alacağız. Burada bir saat bizi çekeceğiz.
Aa, kan olmuş, burnun kanamış herhalde.
Ne? Ne?
Burnun kanamış. Hadi gel veda edelim.
Kanalımıza abone ol.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi.
Ama çekeceğiz değil mi? Çünkü Dubai çikolatası yiyeceğim.
Tamam.
Ay iki tane alacağım. Birisini yarın okulda yiyeceğim.
Tamam mı anne?
Tamam.
Ha.
Hadi gel veda edelim, gideceğiz şimdi.
Kanalımıza
Ben oraları kapat.
Abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı
abone olmayı, beğenmeyi, like atmayı
Ben orayı kapattım.
unutmayın.
unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.
He, çok sağ ol.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Onun üstüne ben onu güzel silerim.
Bak orayı ama silmem lazım.
Tamam ben onları hallederim.
Orayı da şimdi.
Hı hı.